Onlara söz sırası gelmedi hocam. Eğer bizleri bağışlarlar inşallah.
Haklarını helal etsinler.
Ee,
Ben sizden bir iki dakika izin istiyorum.
buyurun hocam.
Burada bir şikayette bulunmak için izin istiyorum. Aynı zamanda insanı, insanlığı, Türkiye'de yaşayanları ve dünyada yaşayanları bir haksızlığa şahit kılmak için izin istiyorum. Olay şu. Yıllar önce Urfa'dan benim benden yaşlı bir Kur'an talebem bana telefon etti. İlk defa telefonda tanıştım. Sesini duydum, sesi titriyordu, belli ki ihtiyar sesiydi. Hocam dedi, beş kez tüm tefsir derslerinizi beş kez aktardım. Bu ne demek? Bu yaşta beş kez iki yüz derslik serimi, tefsir, görüntülü ve sesli tefsirimi beş kez baştan sona aktarmış bir Kur'an yiğidi. Zaman oldu, dedi ki, hocam Urfa'nın bağrında bir arazim var. Çok değerli. On küsür dönüm bu araziyi ben Akabe'ye bağışlamak istiyorum. Kur'an hizmetinde kullanılmak üzere. Allah razı olsun dedik, bağışlandı. Resmi olarak kayda geçti. Ve biz bu arazide bir Kur'an okulu projesi yaptık. Allah razı olsun oradaki ilk öncüler derneğimiz buna rehberlik yaptı. Bir cami yapılacak, bir Kur'an okulu projesi yapılacak, yatılı, orada Kur'an kursu değil, Kur'an kursu değil asla, Kur'an okulu, mushaf kursu değil, Kur'an okulu. Bu başka bir şey. İstanbul'da Kur'an okullarımız var. Merak eden gider görürler. Yetişen insanları gider görürler. Dolayısıyla böyle bir teşebbüste bulunduk. Ve geçen sene davet edildik, temelini attık. Temelde bu Urfa Belediye Başkanı oradaydı, yardımcıları oradaydı, Urfa Müftüsü oradaydı. Temeli attıktan sonra Urfa Belediyesi'ndeki tarikatçılar Kur'an okulunu engellemek için akla hayale gelmedik terbiyesizlikler yaptılar. Ve engellediler. Şu anda temeli atılmış Kur'an okumuz, okulumuzu yaptırmıyorlar. Belediye bir gerekçe gösteremiyor. Başkan temel atma törenine geldiği halde bir gerekçe vermiyor. Ve Kur'an okulu engelleniyor. Yıl bin dokuz yüz, yıl iki bin on yedi.
Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İmam Hatip mezunu bir cumhurbaşkanı ve biz Kur'an okulu yapamıyoruz. Bağışlanmış bir arazide engelleniyoruz. Ve tarikatçılar bunu yapıyorlar. Kur'an düşmanlığı yapıyorlar. Tek parti döneminde Kur'an düşmanlığını dillerine dolayanlar, Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olduğu ülkede bize Kur'an okulu yaptırmıyorlar. Şikayet ediyorum buradan her dinleyene. Tarihe iz bırakıyorum ve bu şikayetim Allah'a da, bu millete de, vicdan sahiplerinin vicdanına da havale edilmiştir. Benimle gitmesin, gizli kalmasın, kimse duymadan bu şeyler oluyor, bitiyor, kol kırılıyor, yen içinde kalıyor ve bu zulümler bir daha oluyor, bir daha oluyor. Bu zulüm bari bize yapıldı, bir başkasına yapılmasın. Hepinizi şikayet, hepinizi şahit tutuyorum ve Allah'a şikayet ediyorum huzurunuzda. Siz de şahit olun. Teşekkür ediyorum.